Evet gençler. Şimdi parayı topladım ve
Bak ya eşyalar
bunları alma zamanı. Hadi bakayım. Bu bir.
Olmuyor mu?
Masaj ve temizlik havlusu da var.
Sleepy İyi Geceler serisi. İyi, resmen kilitlendi kadın.
Bu iki.
Ay görünmez kızam. Hülya ablamız kilitlendi. Ah! Cemre, Cemre ne yapıyorsun? Her şeklinin sırası mı şimdi ya? Dur kızım. Doktor mu çağırsak acaba Latife? Ay evet evet. Ambulans, ambulans var.
Ağzımı kaptırdım.
Ve sonuncu.
Ama ben taksiye binersen var ya baban seni mahveder. Allah Medine dilencisine dönersin ya.
Ya da desenlere
Ne yapacağız? Ne yapacağız? Bu işi çözsün çözsün sonra ancak çözeriz.
eşyalara bakalım. Desen alamıyoruz.
Nasıl başvurdu sorumsuz.
Ay Hülya'cığım, canım merak etme, şimdi arkadaşlar seni içeri taşıyacaklar. Neşeciğim sağ olsun özel doktorunu da çağırdı, hemen geldi. Hadi merak etme, beni takip edin. Hadi beni takip edin, gelin.
Niye alamıyorum? Bir şey mi oldu?
Ne yapıyorsun kızım ya?
Almışım çünkü tamam.
Bugünkü davranışından ötürü. Gir.
İhtiyaç yok.
Nazmiye Hanım, biz yemeğe çıkıyoruz. Gelmek ister misiniz? Yemek?
Gençler hemen bir tane.
Öğle yemeği. Beraber geçen gittiğimiz beraber
Başlayıp geliyorum. Gençler geldim.
İşte benim ondan haberim yok. Onun haberini vermediniz bana.
E, söyledim şimdi. Şimdi söyledim şey işte.
Hayır, işte aa, ondan haberim yok benim.
Söyledim ya. Şimdi söylediğim şey işte.
Tam olarak ne söylediniz?
Dokuz.
Bana değil.
Buyur, buyur Nazmiye.
İşte ben size yemekte anlatacağım bunu.
Tamam.
Ama beni de mi çağırsak? Olur. Çağıralım. Onu da çağıralım, onu da çağıralım, onu da çağıralım. Bütün şirketteki herkesi çağıralım. Bütün müdürleri çağıralım. Herkes bir...
Yemeğe çıkıyorsunuz demek. Yok, istemem ben, sağ olun.
Yani sizi de çağırmak isterdik ama böyle biz bize iyi yani. Değil mi Nazmiye Hanım?
Aynen öyle. Nazmiye Hanım şimdi herkesi çağır... Çağırır mı? Yürür müsün?
Evet.
Seni kızdıracak bir şey mi yaptım? Öğle yemeğinde konuşabilir miyiz?
Söyle bakalım Sinan Efendi, gene ne oldu?
Ee, o- o- Osman amcacığım, bu kolyeyi alacağımız adam çok iyi tavlacı çıktı. Ee, beni yenmeden de bu kolyeyi alamazsınız dedi.
Ee,
Ee, adam da bizi yenince e, araba gitti.
Evet, basıyoruz. Basıyoruz. Hadi be.
He, e, araba gitti. E, içindekilerle gitti.
içindekiler ne?
He, işte bizim şoför Kazım Mazım alay gitti Osman amca.
Hadi yırttı Kazım. Namzetten kurtuldu, darılsa hepimizin başı.
Ayağının altını öperim, kadalarını alırım, ellerini de öperim Osman amca.
Evet gençler.
Babam bunu duyarsa beni mahveder.
Reklam çok çıkıyor bildiğiniz üzere.
Yani neden biliyor musun Osman amca? Bana senin gibi bir e, tavla şampiyonu lazım.
Oynayanlar biliyordur zaten.
Yani bana babam lazım değil şu anda.
Bu da şunu biliyor.
Ocağına düştüm Osman amca, kurban olayım. Ayaklarının altını öperim senin, kadalarını alır yerlerde yuvarlanırım ya.
İlla bulaşacağız şu namzetin helallik meselesine.
He.
Kalk Yağız oradan.
Hadi kalk bakalım, hadi.
Evet.
Ay Osman amcam benim, buyurun buyurun.
Bitti.
Lütfen.
Kalk da uyusun. Kalk.
Evet gençler, bu videoda bu kadardı.
Salak suç işledi mi?
Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.
Affettiler diye düşünüyor.
Kolunuzu oynatmayı dener misiniz?
Bir dahaki sene başka tür işler.
Evet.
yirmi beş yaşındalar daha.
Evet, bir sıkıntı yok. Ama bir süre daha böyle kalabilir. En geç yarın yine eskisi gibi olur. Ama bugün böyle idare edeceksiniz.
Ay, ay hadi şükür şükür bak. Ay çok relax oldum şimdi, çok rahatladım yani. Ben de. Ay Hülya'cığım ya kusura bakma. Hani benim de tabii kabahatim var biraz. Seni çok push ettim. Ama tabii herkesi kendi gibi rakip zannediyor. Sen eve nasıl gideceksin?
Kalk bakayım yatsa şöyle.